Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zihninizi meşgul eden bir soruya cevap olsun açılımındayız. 3 tane destemiz hazır. Lütfen birini seçip odaklanın. Mavi, kahverengi ya da sarı kartlı desteler. Ben mavi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, birinci destemizi mavi kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Sorunun cevabının evet, hayır olmasını istiyorsan, net olmasını istiyorsan cevabı burada. Ama önce dinamiklerine bakacağız ve niyetimizi alalım. Açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin, en doğru bilgi, en anlaşılır şekilde sana ulaşsın. Bu konuyla ilgili sana ilham versin bu açılım. Evet, şimdi mevcut sorunla ilgili önce dinamiklere baktığımızda Gabriel Yaveri 8. ev, ay kartı, erginlik kartı, yıldızlar kartı ve suçluluk duygusu kartı, kılıç sekizlisi geldi. Şimdi Gabriel Yaveri der ki aslında ben enerjik, cesur, iyimser, oyunbaz enerjilerdeyim. Ve arzularımın peşinden gitmeye hazırım. Her tür meydan okumaya hazırım. Heyecan ve macera fırsatını değerlendirmek istiyorum diyen tutkulu, hevesli, capcanlı, cesaret dolu bir enerji burada. Ve 8. ev konusuyla ilgili 8. ev akrebin evidir. Dolayısıyla cinsel hayattan, mirastan, hukuktan, eşten, ortaktan, eşin ortağın parasından, üreme organlarından ve ölüm gerçeğinden bize bahseder. Akrep, ölüm ve yeniden doğum. Şimdi dolayısıyla güçlü bir istek, güçlü bir heves, birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorum diyor burada. Bu bir ortaklığa hazırlık evresi olabilir. Ve 8 numaralı enerji aynı zamanda cüretkar bir enerjidir. Bolluk ve gücü sever ve disiplinli de bir enerjidir istediği konuda. Güçlü, dengeli bir karakter enerjisini verir burada 8. ev enerjileri insana. Ve burada ay kartıyla yine de geri planda çalışan korkulardan bahseder. Planlarının daha iyi tasarlanması gerektiğinden, doğru yolu bulmak için sezgilere güvenmek gerektiğinden, korkularla yüzleşmek gerektiğinden ve güçlenmek gerektiğinden bahseder buradaki enerji. 8. evde zaten bu güç için seni hazırlayan bir ev. Devamında baktığımız zaman erginlik kartıyla aslında belli bir yolun alındığını, artık bahar bahçe zamanların geldiğini, burada kuraklık, çalı çırpı var ve burada da açan çiçekler var. Yani belli bir zorluk döneminden geçilmiş ve belli bir rahata, konfor alanına, ferahlığa ve bolluğa ulaşılmış bir enerji var burada. Yıldızlar kartı da aslında iyimser bir enerjidir, iyicil enerjidir, sevdiğimiz bir enerjidir ve bu tüm olumsuz enerjileri şifalandırmaya gücü kuvveti olan, uzakları yakın eden, Yol açan sevilen için kolaylık sağlayan bir enerjidir. Ve burada 8. ev, burada da 8 numara suçluluk duygusuyla geldi. Yani bütün bunlar var, iyi hoş da ben adım atamıyorum, ben yapamıyorum, ben çaresizim enerjisinde ve düşünsel olarak yanılma, kendinde yanıltma enerjisinde olduğu burada görülüyor. Ama burada iyicil enerjiler aşacaktır bu durumu, iyileştirecektir, korkuları aşmak için cesaret verecektir. Zaten belli bir yol alınmış, tecrübe edilmiş yokluk ve varlık arasında tecrübeler var her anlamda. Yani burada aynı zamanda bu 8. ev burada çalı çırpı ölmüş gibi burada da tekrar çiçek açıyor. Yani ölüm ve yeniden doğum enerjisi de bir şekilde bu konuda yaşanmış olabilir. Ve burada ne kadar suçluluk duygusu çalıştırırsan çalıştır, ne kadar kendini çaresiz hissedersen hisset, bu enerjilerden çıkmak için sana bir destek geleceği manevi olarak söylemek mümkün. Yani burada büyük bir engel olabilir, yol olabilir, mesafe, anlayış, kültür vesaire. Bu yıldız kartı aynı zamanda bir uzaklıktan, araya mesafe girmesine sebep olan bir durumdan bahseder. Ama bunu bir şekilde insanı güçlendirerek, iyicil enerjilerde tutarak, şifalandırarak, motive ederek bu durumdan çıkmasını da destekler. Dolayısıyla bu suçluluk, çaresizlik enerjilerinden de çıkış biletiniz sanki burada size verilecek gibi de görünüyor. Burada ay kartı da 18 numarayla gelmiş. Dolayısıyla 8, 8, 8 ve 8 burada ciddi anlamda böyle hani sonsuz enerjiyi, döngüyü, gücü, cesareti, disiplini, bitmeyen bir sirkülasyonu, dolayısıyla sonsuz sevgiyi, sonsuz olan ruhun gücünü burada devreye sokacak gibi duruyor. Şimdi sorunuzun cevabını kesin olarak evet ya da hayır olarak almak istiyorum diyorsanız sorunuzun cevabı evet olarak geldi. Bir sonuçlanma, birikim 6 1 7, burada da 7'yi gördük. Yani emek verilen, çaba harcanan, gayret gösterilen bir durumla ilgili sonuç ve birikimin alınması mümkün görünüyor. Vade olarak da 7 rakamını görüyorum burada. Hani cevap evet hayır cevabında. 7'li bir vade belki size söylemek mümkün olabilir. Peki sistem mesajınız ne olarak geldi? Bakalım. Diyor ki panter ruhu gelmiş. Wow, 44 numarayla 448'i verir gene yalnız. Gücünüze sahip çıkın diyor. Güçten bahsettik bolca zaten. Ve bakalım manası neymiş? Onu da görelim. 44 numarayla panter ruhu bize ne söylemek istiyor? Diyor ki <clears throat> zorluklarla yüzleşmek cesaret ister ve şimdi panter ruhu size düşündüğünüzden daha cesur olduğunuzu söylemek için buradadır. Şimdi risk alma, varlığınızın farklı bir alanına adım atma zamanı. Daha önce hiç konuşmadığınız gibi konuşun. Her zaman bu cesarete sahip olmayı hayal ettiğiniz gibi hareket edin. Korkusuzca ve tüm yüreğinizle.
Sevin ve daha cesur, daha gözü pek olun ve yeni bir size evrilirken adrenalin hücumunu hissedin. Panter ruhu ne yapmak istediğinizi düşünmenin yerini sizi panter ruhuna ve gücüne sahip çıkmaya yöneltirken ilk cesur edime bıraktığını söylemektedir. Bu yeni kimliğiniz başta tuhaf gelebilir ama gerekli her şeye sahipsiniz. Ruhunuz bunu istiyor. Cesur olun. Cesur bir hareket yaptığınız ve henüz her şeyin yolunda gideceğinin kanıtını göremediğiniz için şüphe içindeyseniz şayet ya da size korku mu engel oluyor? Bütün başarısızlık riski ortadan kalkana kadar hareket etmekten korkuyor musunuz? Hiç risksiz bir zaman olmayacak. Onun için içinizdeki panter ruhunu izleyin ve korkunuzun gözünün içine bakın. Şu ünlü korkmamız, gözlüğümü alayım. Yazı büyük dedim ama, yazı büyük dedim, okurum dedim ama gene de karıştırıyorum. Evet, şimdi diyor ki panter ruhu ne yapmak istediğinizi düşünmenin yerini sizi panter ruhuna ve gücüne sahip çıkmaya yönelten ilk cesur edime bıraktığını söylemektedir. Bu yeni kimliğiniz başta tuhaf gelebilir ama gerekli her şeye sahipsiniz ve ruhunuz bunu istiyor. Cesur olun. Cesur bir hareket yaptığınız ve henüz her şeyin yolunda gideceğinin kanıtını göremediğiniz için şüphe içinde misiniz? Ya da size korku mu engel oluyor? Bütün başarısızlık riski ortadan kalkana kadar hareket etmeye korkuyor musunuz? Hiç söyleyeceğim inşallah. Hiç risksiz bir zaman olmayacak. Onun için içinizdeki panter ruhunu izleyin ve korkunuzun gözünün içine bakın. Şu ünlü korkmamız gereken tek şey korkunun ta kendisidir sözünü duydunuz mu? Korkunuzun gözüne bakın, o zaman geri çekilecek ve içinizin cesaretle dolmasının yolunu açacaktır. Belki içinizde yükselen güce güvenemeyeceğinizden ve önünüzdeki zorluk karşısında neden direndiğinize derinlemesine baktığınız zaman içinizde bulacağınız niteliklerden korkmaktasınız. Ne kadar karanlık görünürse görünsün her yönünüzün aydınlık bir yanı da var. Onun için cesur olun ve bununla yüzleşin. Bu ışığa sahip çıkın ve gölgenizle barışın. Kutsal ruh size güveniyor. Onun için gözü pek olun ve siz de kendinize güvenin dedi burada. Sonuç alacaksınız birikim. Sonuç alacaksınız yaptığınız şeyden. Çok güzel geldi mesaj. Güçlü olun, güvenin kendinize. Ve kartımız da diyor ki ölüm en mutlak ayrılık, en sonsuz yalnızlık ve en kesin dışlanmadır.
Burada bir hani ölüp dirilmiş de olabilirsiniz. 8. evin temalarından biri de ölüm diyorduk ya, hani bir ara bu deneyimi yaşamış olabilirsiniz. Belki en büyük korkunuz da bununla alakalı bir şey olabilir. Burada dedik ki çalı çırpı kurumuş, ölmüş ama siz tekrar açmışsınız. Yani bir ölüm deneyimi yaşanmış olabilir. Ve diyor ki ölüm en mutlak ayrılık, en sonsuz yalnızlık ve en kesin dışlanmadır diyor. Böyle hissetmiş olabilirsiniz. O yüzden de tekrar bu deneyimi yaşamaktan da korkuyor olabilirsiniz ama cesur olun diyor. Her karanlığın aydınlık yönü de var. Bunu da bilin diyor aynı zamanda. Evet, nihai iyiliğine olsun arkadaşım. Sağlık, esenlik içinde kal. Bir başka zaman, başka bir açılımda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler gönderiyorum sana. Bay bay. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin sen de. Hemen bakıyoruz. Burada benim kablolarım görünüyormuş. Evet ama şu an oynatırsam bütün yayın gidebilir. O yüzden dursunlar. Evet, şimdi niyet alıyorum ki en başta bu açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin. En doğru bilgi, en anlaşılır şekilde sana ulaşsın, sana ilham versin bu açılım inşallah. Şimdi burada ilk başta mevcut sorunla ilgili dinamiklerine bakacağız ve burada kesin evet hayır cevabı istiyorsan o cevabımızı alacağız. Mevcut dinamiklerinde şunlar görünüyor. Bir kupa dörtlüsü var, bir Satürn enerjisi var, bir dönüşüm enerjisi var, yeni vizyon, ayı kartı ve salıverme kartı var. Burada kupa sekizlisi. Şimdi şöyle bir enerji var burada. Burada sihirli bir fırsatı yakalamayı başaramadığından dolayı üzüntü çeken bir insan enerjisi var. İşin yüzünü anlayamayan, hayattaki dikkat dağıtan şeylerden dolayı bu süreci yaşayan ve hoşnutsuz olan, can sıkıntısı yaşayan ve kendi dünyasında kaybolan bir insana çağrı geliyor, uyan. Çünkü yeni bir fırsat daha var senin için. Ama bu insan bunu henüz göremiyor. Böyle bir enerji ve burada Satürn bir hayat dersi kapımı çalıyor enerjisiyle geldi. Bir oğlak enerjisi, ün, başarı, meslek, anne ya da babayla ilgili konular. Sağlık açısından bakarsak kemikler, dizler, dişler, deri, kulak, burada mevzu bahis. Bununla ilgili bir durum da söz konusu olabilir bazılarınız için. Yeni bir hayat dersi kapıda dedi. Ve burada bir dönüşüm enerjisiyle seni karşılıyor bu Satürn enerjisi. Sana öyle bir deneyim yaşatacak ki sen bu belki bu fırsatı kaçırdım dediğin fırsatla ilgili öyle bir deneyim yaşayacaksın ki hayatını değiştirip dönüştürecek, mecburen değişiklikler yapman gereken enerjiler ortaya çıkacak olabilir. Güçlü ve genellikle beklenmedik aydınlanmalar yaşayabilirsin. Ertelemeleri sona bırakman ve eski inanç sistemlerini de beraberinde bırakman gerekiyor olabilecek bu enerjilerin söylediğine göre. Ve burada diyor ki yeni bir vizyon, yepyeni bir bakış açısı, yepyeni bir anlayışla artık sen hareket edeceksin. Uyuduğun uykudan uyan.
Dinlendin, yoruldun, zahmet çektin, kış geldi, dinlendin, kendini nadasa aldın, yani dinlenmeye aldın. Ama bahar bahçe geliyor, hazır ol. Sevdiğin, özlemi çektiğin her neyse onunla ilgili olumlu bir gelişmeyi yapabilecek güce, kuvvete sahipsin. Güçlü, kuvvetli bir hayvan ayı. Ve dinlendiği zaman büyük bir enerjiyle yeni avının, yeni hevesinin, yeni mutluluk sebebinin, yeni ihtiyacının, yeni sevgisinin peşinden koşar. Ve burada salıverme enerjisiyle bu dönüşümde ne kadar güçlü olduğunu görecek olabilirsin. Gerçekten bir kış uykusundan kalkar gibi kendini hissedecek olabilirsin. Yepyeni bir vizyon, yepyeni bir sıcaklık, yepyeni bir ışıkla hayata bakacaksın ve burada daha güzelinin, hayatta yaşanabilecek daha güzel, daha keyifli durumların olduğunu net olarak bileceksin, hissedeceksin ve o dahası neyse ona doğru bir yolculuk yapacağın zaman gelecek. Özellikle duygusal olarak bir yeri terk edip başka bir yere, daha ruhani olarak seni güçlendirecek, ruhunu doyuracak, duygularını doyuracak bir deneyime doğru açılabilirsin. Burada bunun enerjisi var. Süreçte işleyen enerjiler bunlar. Peki sorunun cevabını kesin olarak evet ya da hayır olarak istiyorum diyorsan cevabın neymiş bakalım. Evet kartı geldi. Aşk, mutluluk, birleşme, yeni bir başlangıçta senin kapını çalacak olabilir. Bununla ilgili bir işaret var. Ve bakalım sistem mesajı ne olarak gelecek? At ruhu geldi. Özgürlük sizin diyor. 33 rakamıyla geldi. 336, 516, aşk enerjisi, aşk evi, aşkın numarası 6 tarot kartlarında. Bakalım at ruhu diyor ki özgürlük sizin. Ve bakalım ne demek istiyormuş. Özgürlük sizin 33 numarayla geldi. Evet, bu sefer gözlüğümü hemen başta takayım. Şöyle söylüyor. Özgürlük sizin. At ruhu ortaya çıktığı zaman size hareket ve özgürlük ruhu bahşedilir. Bu ister bir yere gitme, ister farklı bir yolculuk şeklinde olsun, seyahat ve macera zamanıdır şimdi. At ruhu size koşullar ne olursa olsun sizi çok daha iyi bir yere, daha iyi bir duruma, daha iyi bir varoluşa götürebilecek özgür iradeye ve seçim şansına sahip olduğunuzu hatırlatıyor. Ne kadar denk geldi enerjilerle bir dönüşüm olacak, dahası olduğunu biliyorsun. Yepyeni bir bakış açısıyla hareket edeceksin dedik ve de işte enerji hop diye oturdu. Diyor ki Özgür iradeye ve seçim şansına sahip olduğunu sana hatırlatır at ruhu dedi. Çünkü farklı bir karar vermek için iradenizi dizginleyecek olan sadece sizsiniz. Sizi uzun süre etkileyecek güçlü seçimler yapma kapasitesine sahipsiniz. Aşk kartı tarotta aynı zamanda seçim kartıdır da. Diyor ki atlar sosyal ve ihtiyacımız olduğu zaman bizi taşımaya hazır olan dost hayvanlardır. At ruhu ihtiyacınız olduğu zaman size yardımın ulaşacağını, hangi yönü seçerseniz seçin, gitmeye hazır olduğunuz zaman yoldaşlarınızın yanında olacağını hatırlatır. Hayat bir maceradır ve at ruhu seçiminiz ne olursa olsun görünmeyen ama sizi destekleyen ve her zaman yanınızda yürüyen büyük kutsal ruhun içinizde olduğunu bilmenizi ister. Eğer sorunuz bir ilişkiyle ilgili ise sevgiyi her şekilde yaşamak için yüreğinizi serbest bırakabilirsiniz. Kutsal ruh size eğer mükemmeliyetçiliği ve dik başlılığı bırakırsanız özgürlük armağan edildiğini de fısıldamaktadır. Harekete geçin, kontrol etme ihtiyacınızdan kurtulun ve keyfini yaşayın olup bitenin diyor. Takılıp kaldığınızı mı hissediyorsunuz? Ruhunuz karşılaştığınız zorluklar nedeniyle incindi mi? Mevcut seçimleriniz yapabileceklerinizin en iyisi gibi görünmeyebilir fakat önünüzde kaçıp özgür kalabileceğiniz bir alan göremiyorsunuz. Şimdiki seçimleriniz ne olursa olsun sizi heyecan verici bir özgürlüğe götürebilirler. Onun için kutsal ruhun rehberliğine güvenin. At ruhu size maceranın sizi çağırdığını söyler ve yakında düşündüğünüzden daha güçlü olduğunuzu fark edeceğinizi de belirtir. Belki hissettiğiniz yılgınlık ve hapsolma hissi aşağı inip size destek olmak isteyen sürüye katılmadan adeta bir atın üstünde çok fazla tepeden bakmanın bir sonucudur. Kontrolü ve sorumluluğu elinizde tutmayı gereğinden fazla abartmış olabilir misiniz? Şimdi gevşeme, dizginleri bırakma ve diğerleriyle birlikte at misali hoplayıp zıplayarak keyif alma zamanıdır. Hatırlayın, bunu bilin diyor. Çok güzel gelmiş. Sistem mesajımız ne diyor? Diyor ki derler ki en iyi adamlar hatalarla şekillenmiştir. Kendinizi yargılayan bir insansanız hatalarınızdan, kusurlarınızdan dolayı ki mükemmeliyetçi bir insan olabileceğinizi burada söyledi bize enerjiler. Bunu dönüştürün. Yani bu hatalarınızdan ders alın. Çünkü en iyi adamlar hatalarla şekillenmiştir diye söylüyor enerjiler. Nihai iyiliğiniz olsun arkadaşım. Başka zaman başka bir açılımda tekrar buluşuncaya kadar iyi bak tatlı canına. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, üçüncü desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz burada ki enerjilerim. Bu sorunun cevabı evet ya da hayır istiyorsan onu bize verecek olan kart. Ama mevcuttaki bu sorunla ilgili enerjileri görmek istiyoruz önce. Niyetimizi alalım. Açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin inşallah. En doğru bilgi, en anlaşılır şekilde sana ulaşsın, ilham versin sorduğun, odaklandığın konuyla ilgili sana. Şimdi mevcuttaki bu sorunla ilgili mevcuttaki enerjiler dediğimiz zaman su üçlüsü, güney düğümü, ateş dokuzlusu, erteleme kartı, kılıç dörtlüsü yani. Burada mektup kartı ve yalnızlık kartı, münzevi kartı geldi. Aynı zamanda ermiş kartına da benzer bu enerji olarak. Şimdi burada su üçlüsüyle bir kutlama zamanı ufukta görünüyor olabilir. Bu bir düğün, bir mezuniyet, bir doğum haberi, bir başarının kutlanması olabilir. Ama burada önemli olan şey burada eğlenmeye ihtiyaç duyulduğunu söyleyen bir enerji var. Buna ihtiyaç duyulur tempodan, yoğunluktan dolayı. Ve burada güney düğümüyle geçmişin zincirlerinden kurtuluyorum diyen bir enerji var. Gerçekten de bu geçmişin kabulleri, ön koşulları, yaptırımlarını geride bırakan ve artık kendisini çağıran kuzey ay düğümüne doğru, varoluş sebebine doğru, ruhunun ilerlemek istediği yöne doğru ilerleyen bir enerji var burada. Ve ateş dokuzlusuyla yolda yorulmuş olabilir bu insan. Gerçekten yıpranmış da olabilir ama burada deniyor ki pes etme, yarattığını koru, cesur ol, kendine inan deniyor burada. Biraz dinlenmeye, rahatlamaya ihtiyacın olabilir ve bu dinlenmeye, rahatlamaya ihtiyaç duyduğun için durumları bazen erteliyor olabilirsin. Kendini kenara çekiyor olabilirsin. Aslında biliyorsun ki apaydınlık bir geleceğe bakıyorsun. Güzel hayallerin, güzel düşlerin var. Ve mantığı, sağduyuyu da elden bırakmıyorsun tüm bunları yaparken. Ama dinlenmeye de ihtiyaç duyduğun zamanlar oluyor olabilir. O yüzden eğlenmek biraz seni rahatlatacak olabilir. Bu yüzden de buna bir davet olabilir bu. Ve mektuplar almak. Bu geçmişinden mektuplar alabilirsin. Geçmişte tanıdığın kişilerden mektuplar alabilirsin. İşaretler alabilirsin. Romantik mesajlar alabilirsin. Uzun süredir beklediğin bir haberi alabilirsin. Resmi olarak beklediğin bir müşteriyi alabilirsin. Bununla ilgili işaretler var ve yalnızlık kartıyla ateş dokuzlusu da baktığın zaman bir başına mücadele eder hayatta, böyle güçlü, atak, çevik, hani bir şekilde inandığını savunan bir enerjidir. Burada da yalnızlık enerjisiyle kendi iç ışığını takip eden bir insan var burada. Yani kendisine aydınlık görünüyor, bir yola davet ediliyor. Ne olduğunu bilmiyor orada, yolun neler getireceğini de bilmiyor. O davete icabet eden kendi içinde, ruhunda bir enerji var. İşte güney düğümünü terk edip kuzey düğümüne doğru ilerleyen bir enerji ve bunu içsel olarak, içsel bir yolculuk olarak yapan bir insan enerjisi var özellikle. Dışta da bunun mücadelesini veriyor olabilir.
Peki devam ettiğimiz zaman bu soruya kesin olarak evet veya hayır cevabı istiyorsan arkadaşımın cevap hayır geldi. Her neyse sorun, cevap hayır geldi. Ama hayırı nasıl bir hayır biliyor musun? Neptün enerjisiyle geldi. Çünkü yolun ne olduğunu bilmiyor. Burada bulanık dedik ya, yolun ne getireceğini bilmiyor, neyle karşılaşacağını bilemiyor. Dolayısıyla burada hayallerden bahseden bir işaret var Neptün'le. Hani yolda kaybolduğunu, bir kaos yaşadığını, engellere takıldığını, erteleme durumuna geçtiğini düşündüğün enerjiler olabilir ama bu durumun net olmamasından, bulanıklığından kaynaklanacak olabilir. Bununla ilgili bir cevap geldi sana. Ve bakalım mesaj, sistem mesajı ne geliyor? Yani çok güzel bir kalp enerjisinin içinde bir susamuru var. Susamuru ruhu sana diyor ki hiçbir zaman yalnız değilsin. Merak etme. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Yani burada da yalnızlık hissiyatı var ya, yolu bir başına yürümek. Burada da bir başına mücadele vermek demiştik. Ama diyor ki burada hangi yolculuğu yaparsan yap, sen hiçbir zaman yalnız değilsin. Bakalım ne demek istiyor bize? <clears throat> 42 numarayla gelmiş. Diyor ki hiçbir zaman yalnız değilsin. Gerçek dostlar gibi susamurları da birbirlerini besler ve dokunarak sevgilerini ifade ederler. El ele tutuşmak, kucaklaşmak gibi hareketler bize gerçekte hiçbir zaman yalnız olmadığımızı ve her zaman değer verildiğimizi temin eder. Susamuru ruhu size arkadaşlığı somut bir şekilde, hatta dokunarak yaşayıp ifade etmeyi hatırlatmak için geldi. Sevginizin kendisini sözlerin ötesinde ifade etmenize izin vererek sesinizle, yüz ifadelerinizle, hareketlerinizle, faaliyetlerinizle iletişim kurun. Susamuru ruhu size orada hazır olmanın önemli olduğu mesajını verir. Onun için önemsediğiniz insanlara duyduğunuz sevgiyi ve minneti hissetmelerine yardım ederek tam anlamıyla yanlarında olmayı unutmayın. Birini kucaklayın, koluna dokunun veya bütün dikkatinizi vererek ve sen benim için önemlisin diyerek gözlerinin içine bakın. Dostluğa zaman ayırın. Susamuru ruhu elinizi uzattığınız zaman sizi seven ve önemseyen pek çok kişi olduğunu hatırlayacağınızı vaat etmektedir. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz ve her zaman seviliyorsunuz. Bütün sevginizi tek bir kişiye mi yönlendiriyorsunuz veya etrafınızdaki kaynaklara hiç dikkat etmeden size destek olması için tek bir arkadaşa veya kişiye mi güveniyorsunuz? Pek çok kişiden sevgi ve destek görmeyi hak ediyorsunuz ve susamuru ruhu geldiği zaman size bir topluluğunuzun olduğunu hatırlatır. Bir yerde size ilgisini, sevgisini ve nezaketini verirken sizi mutlu görmekten keyfini keyif alacak ve bunu keyfini de yaşamak isteyen bir arkadaşınız var demektir. Susamuru ruhu sizin her yönden gelen sevgiyi görmek için gözlerinizi açmanızı ister. Buna inanıyor musunuz? Bunu hissediyor musunuz? Birine elinizi uzatın ve sizin onun elini tutmak istediğiniz kadar onun da sizin elinizi tutmak istediğini göreceksiniz. Sevgi, dostluk ve destek hemen yanınızda. Onun için arkadaşlarınızla ve topluluğunuzla bağ kurun dedi. Burada çok yalnızlaşmış olabilirsin. Hani bir başına hayatla mücadele ediyor gibi kendini hissediyor olabilirsin. Ama burada sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla bağ kurun, bunu ihmal etmeyin, ellerinizi uzatın diyen bir enerji geldi. Seviliyorsunuz diyor. Ve burada aynada gördüğümüz insanı sevip kabul etmeye başladınız mı diye soruyor size. Kendinize de küsseniz, kendinizi de sevmekte zorlanan bir insansanız, kendinizde kusur bulan, belki mükemmeliyetçi bir insansanız, burada hani aynada gördüğünüz insanı sevip kabul etmeye başladınız mı? O zaman sevgi iliklerinize kadar hissedeceksiniz. O zaman kendinizi sevmeye başladığınız zaman sevgi de vermeye, dolayısıyla karşılığında sevgi de almaya hazırsınız demektir. Burada bunu da hatırlatan bir kart geldi. Çok uyumlu geldi. Evet arkadaşım, bu defalık da bu kadardı. Sağlık, esenlik içinde kal. İyi bak tatlı canına. Başka zaman tekrar görüşmek üzere. Bay bay.